Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mutemetliğe yeni başlayan arkadaşlarımız için maaş hesaplamadan önce kurum ve kişi kartlarını görüntüleyerek maaş bilgi güncellemesinin nasıl yapılacağına dair bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle KBS sistemine şifremizle giriş yapıyoruz ve harcama birimini seçtikten sonra bu ekrana ulaşıyoruz arkadaşlar. Burada maaş işlemleri ekranları diye sol tarafta bir seçeneğimiz var. Tıkladığımız zaman alt seçenekler açılıyor. Maaş bilgi girişi. Burayı tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kurum 5 düzeyi dediğimiz bir çubuk var. Burada bu harcama birimine bağlı okul ve kurumlar listeleniyor. Buradan bu bilgilerini değiştireceğimiz personel hangi kurumda ise o kurumu seçiyoruz ve kuruma geçiş yap diyoruz arkadaşlar. Bu buton bu harcama birimindeki okul ve kurumlar arasındaki geçişi sağlıyor. Örneğin Temel Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı ilkokullar, ortaokullar burada listeleniyor. Bu okullar arasında geçişimizi kuruma geçiş yap butonuyla sağlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra kişi sorgula. Kişi sorgula dediğimiz zaman personel listesi alanında bu okulda, kurumda çalışan kişiler listeleniyor. Buradan bilgilerini güncelleyeceğimiz kişinin ismine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu kişiye ait kişi kartı dediğimiz alana geliyoruz. Ya öncelikle şu bilgiyi hemen aktarayım arkadaşlar. Kurum ve kişi bilgilerini güvenliğini sağlamak amacıyla KBS sistemi üzerinden değil de KBS'den aldığımız ekran görüntüleri üzerinden bu videoyu anlatmaya çalışacağım. Bu kişi kartında gördüğünüz gibi kişi değiştir, öğrenim durumu, kaydet, yeni kişi gibi, terfi gibi birçok butonun olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların her birini ilerleyen videolarda detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. KBS'de tabi bu şu çubukla aşağı yukarı hareket ederek şu iki biz iki resim olarak bunu ayarlayabildim. Geçiş yapmadan aşağı yukarı şeklinde üst menüye ve alt menüye ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Personel bilgileri. Personel bilgileri dediğimiz zaman işlem kodu diye bir burada kırmızı yıldızlı bir alanın olduğunu görüyoruz. Burada Bu seçenekte arkadaşlar bizim için her zaman kullanacağımız birçok seçeneğin olduğunu göreceksiniz. Burada örneğin işe başlama, işten ayrılma, naklen geçme, aylıksız izine ayrılma gibi birçok seçenek açılıyor. Ve bu seçenekleri seçtiğimiz seçeneklere göre de maaşımız hesap ediliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi TCNO'su, baba adı, cinsiyeti, bu kişinin evli veya bekar olduğu, eşinin durumu, eş durumu, çocuk sayısı gibi birçok seçenek mevcut. Şöyle bir küçülteyim ekranı. Asgari geçim indirimi, yararlanıp yararlanmadığı gibi birçok kişisel bilgiler var arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken memuriyete başlama tarihi. Gördüğünüz gibi o da kırmızı yıldızlı işaretlenmiş. Arkadaşlar bu kişi 22.10.12.2009 tarihinde memuriyete başlama tarihi olarak seçilmiş ve kaydedilmiş. Bu tarih birimde işe başlama tarihiyle sık sık karıştırılıyor ve ciddi sorunlara sebebiyet veriyor. Bu tarihi arkadaşlar memuriyete başlama tarihini asla ve asla değiştirmiyoruz. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda yürürlükte olan iki tane sosyal güvenlik kanunumuz var arkadaşlar. Bu kanun birisi 5434, diğeri de 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Kanunu. Bu kanun 15.10.2008 tarihinde 5434'ten 5510'a döndü arkadaşlar. Dolayısıyla burada önce ve sonra, yani bu tarihten önce, bu tarihten sonra gibi iki seçeneğimiz var. Bu seçenekler arkadaşlar bu memuriyete başlama tarihinize göre otomatik olarak KBS sistemi tarafından seçili geliyor. Şimdi bu örnek verecek olursak bu tarihi 2007 olarak değiştirirsek 2008 tarihinden önce olduğu için bu önce seçeneğiyle gelecek. Dolayısıyla bu kişinin maaşındaki sigorta kesintileri 5434 sayılı kanuna göre hesap olunacak.
Bu kişi 2009'da memuriyete başladığı için memuriyete başlama tarihi 2008 tarihinden sonra arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişinin maaşındaki sigorta kesintileri 5510 sayılı kanuna göre hesap olunuyor. Şimdi bu tarihi değiştirirseniz bu kişinin tabi olduğu Sosyal Güvenlik Kanunu ve dolayısıyla sigorta prim sigorta kesintilerin hesabı da yanlış olacaktır. Dolayısıyla bu tarihi asla ve asla değiştirmiyoruz. Burası çok önemli arkadaşlar. Yanlış tarih seçilirse yanlış kesintiler olacağından Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, SSK ile sorun yaşayacağız arkadaşlar. Bunu da her muhtemet bilir. <laughs> SSK ile sorun yaşamak istemiyoruz. Birimde işe başlama tarihi. Arkadaşlar bir memur memuriyeti boyunca birçok kurum ve okulda okula tayin olabilir. Bu tayini her tayin döneminde de biz bu kişiyi göreve başlayacağı okullara nakil alıyoruz biliyorsunuz. Bu tarih bunu gösterir. Yani o okulda, o kurumda o kişinin göreve başladığı tarihtir. Bunu her tayin döneminde değiştiriyoruz, güncelliyoruz. Burada problem çıkmaz. Şimdi kıdem süresi ay ve yıl. Arkadaşlar buradaki tarihe göre biliyorsunuz bordrodaki kıdem aylığı hesap olunuyor. Bu kişi 11 yıl 8 aylık bir memuriyet süresine sahipmiş. Bu sürede bu memuriyete başlama tarihinden itibaren her ay değişerek günümüze kadar geliyor. Bundan sonra da devam edecek. 8, 9, 10 gibi aylar değişecek arkadaşlar. Geçenlerde başımıza geldi bir personelin bu kıdem süresi başka bir muhtemet tarafından yanlışlıkla sehven değiştirilmiş ve dolayısıyla da kişinin kıdem aylığı yanlış hesap olunmuş. Buradan bir mağduriyet doğmuş. Bize başvurdu. Biz de incelediğimiz zaman bunu gördük. Ne yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman MEBBİS'teki bilgilerinden yola çıkaraktan bu memuriyete başlama tarihini güncelledik. Doğru tarihi seçtik. Daha sonra kıdem süresi ay yıl, gördüğünüz gibi bu iki kutucuğa manuel giriş yapılabiliyor. Buradan da hizmet yılını ve ayını güncelleyip kaydettik. Gördük ki daha sonraki gelecek ay gördük ki 8-9 oldu. 9-10 oldu. Doğru bir şekilde kıdem süresi ilerlemeye başladı arkadaşlar.
O hatayı da düzeltmiş olduk. Bir de burada öğrenim durumu. Lisansüstü master seviyesinde eğitimi varmış bu kişinin. Burada kişi lise mezunuysa lise, üniversite mezunuysa üniversite seçiliyor arkadaşlar. Bunları nereden seçiyoruz? Tabii ki öğrenim durumu. Bir önceki resimdeki öğrenim durumundan güncelliyoruz arkadaşlar. Personel bilgileri bu şekilde. Umarım işinize yarayan bilgiler aktarabilmişimdir. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.